Sevgili seyirciler, tüm Türkiye'nin davasına dönüşen kayıp kız Narin'le ilgili son gelişmelere göz atacağız şimdi. Gözler Diyarbakır'dan gelecek haberlere çevrilmişken dün flash bir gözaltı kararı daha geldi. Küçük Narin'in muhtar olan öz amcası gözaltına alındı. Yapılan incelemeler sonucunda Narin'in kıyafetlerinden alınan D N A örnekleriyle amcasının arabasından alınan örnekler eşleşti. Şüpheler iyice arttı.
yirmi bir Ağustos'ta ortadan kayboldu. Tüm Türkiye Narin için seferber oldu. Çalışmalarına aralıksız devam eden ekipler yeni delillere ulaştı.
Sen sen işte.
Küçük Narin'in amcası gözaltına alındı. Kayıp Narin'in kıyafetlerinden alınan D N A örnekleriyle amcasının arabasından alınan D N A örnekleri eşleşti. Bu durum şüpheleri bir anda amcanın üzerine çekti.
Hak yerini bulsun. Allah bırakmasın. Allah bırakmasın, bu acıyı bize yaşattılar. Yani ne yaptık ki bu insanlara?
Ekipler canla başla Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'tan beri kayıp olan Narin Güran'dan bir iz arıyor. En küçük ipucunu bile değerlendiren ekipler aile üyelerini de tek tek sorguya alıyor. Şu ana kadar Narin'in kaybolduğu saatlerde yoldan geçtiği belirlenen yaklaşık yüz elli araç sorgulandı. Köye giriş çıkış yapan tüm araçlarda arama yapıldı. yüz otuz kişinin ifadesine başvuruldu. otuz iki bin dokuz yüz elli iki kişi kontrol edildi. Özel eğitimli yedi köpekle on bir bin dönümden fazla alanda arama yapıldı. Ancak sekiz yaşındaki Narin Güran'dan henüz bir haber yok.
Yalvarıyorum kızıma dua da edin, yardımcı olun, ben kızımı istiyorum. Canlı kızımı istiyorum.
Hepimizin, hepimizin niyeti nedir? Kızımızın bulunmasıdır. Eğer bugün benim oğlum suçluysa zaten suçludur. Ben suçluysam suçlu, o suçluysa suçlu. Bu devletin bileceği bir şeydir. Biz de halk gibi, insanlar gibi bek bekliyoruz.
Tüm Türkiye eli kulağında Narin'den gelecek iyi haberi beklerken elde edilen deliller neticesinde flash bir gözaltı haberi geldi. Narin'in Tavşantepe muhtarı olan amcası Salim Güran gözaltına alındı.
Elimizde deliller var, çok e, deliller var, ifadeler var. Narinimiz için devletimiz bütün imkanlarını şu anda kullandığı, kullanmaya devam edecek. Kısa bir zamanda Narinimize ulaşacağız.
Gözaltına alınan amcanın telefonu Narin'in kaybolmasının ardından bir saat boyunca kapalıydı. Bunun belirlenmesi üzerine amca Salim Güran'ın aracının şoför koltuğundan alınan D N A örnekleriyle Narin'in kıyafetleri ve battaniyesinden alınan D N A örnekleri de eşleşti.
Bunlar gözaltı değil, sadece ifade için bizi çağırıyorlar. Bugün muhtarı da ifade için çağırırlar, beni de çağırırlar, annesini de çağırırlar. Yani bu karalama, bu kötüleme.
Kayıp Narin'in amcası bir kez daha ifadesi alınmak üzere geniş güvenlik önlemleri eşliğinde ilçe jandarma komutanlığına götürüldü. Narin'e ait olduğu düşünülen elbise ve battaniye parçaları da delil olarak alınarak incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.